Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size değişik bir çorba tarifi vermek istiyorum. Hep aynı çorbayı yapmaktan en sıkılanlar için. Evet, tavuk çorbası yapacağız. Önce ben 2 adet tavuk budunu haşladım. Etlerini didikledim. 2 adet taze yeşil fasulye, 1 adet kapya biber, tavuk suyu ve 1 yemek kaşığı un kullanacağız tarifimizde. Taze fasulyeleri ben ince ince kıydım. Aynen bu şekilde ve onları öncelikle kavurmak istiyorum. Tencereye biraz sıvı yağımızı aldık. Üzerine fasulyelerimizi ilave ediyoruz. Kapya biberimizi de ilave ediyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı tepeleme unumuzu ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Üzerine tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi tavuklarımızı da ilave edelim. Ve kaynayana kadar karıştırıyoruz. Çorbamız pişti. Şimdi bir yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı yoğurtla terbiyesini ilave etmek. Ben bir tutam da maydanoz ilave ettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çorbam gerçekten çok lezzetli oldu. Denemenizi öneririm. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.